Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Çamlık Mahallesi'nde sizlere denize yürüyerek gidip gelebileceğiniz harika bir konumda Altınkum sahiline çok yakın bir mevkide, eski bir sitenin içerisinde, içerisi tadilat yapılmış, birçok masrafları giderilmiş, yenilenmiş. Tabii ki de masraf yapmak isterseniz yapabilirsiniz ama birçok şey yenilenmiş olan bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Şimdi burası bir park alanı. Arkamda görmüş olduğunuz villayı tanıtacağız sizlere. üç artı bir ve ekstra bir teras alanı bulunan villadır. altı milyon iki yüz bin T L satış rakamı var. Bakın denize çok yakın. Yani genelde bu rakamları biliyorsunuz Hisar mahallelerinde falan tanıtıyoruz sizlere. Biz şu anda Çamlık Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Didim'de Çamlık Mahallesi en çok tutulan mevkilerden, bölgelerden bir tanesidir. Şimdi şöyle bir devam edelim. Burası bizim sitemizin e, park alanı. Burası büyük bir site. Toplamda doksan iki adet villa var arkadaşlar. Toplamda doksan iki adet villa var. Aylıkta beş yüz T L bir ödemesi var. Büyük bir alana sahip olduğu için genelde işte bakımları, bahçe bakımları, işte e, ekstra çıkacak olan giderler. E, yani toplamda hane başına düşen fiyat beş yüz T L olarak aidat ödeniyor. İşte bu arkamda görmüş olduğunuz villayı izleyeceksiniz. Bitişik nizam ama müstakil girişi var ve tam park alanına baktığı için ön tarafımız açık. Yani arada kalan evlerden değil arkadaşlar. Arada kalmadığı için ön tarafı açık ve parka baktığı için büyük bir avantajınız var. Yeşillendirmeleri zaten çok güzel. Drone çekimlerini yaptık. Drone çekimlerinden de ekstra yukarıdan nasıl göründüğünü de görmüş olacaksınız. Dediğim gibi toplamda doksan iki adet villamız var. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki sol kapı evimize çıkıyor. Veranda alanına. Oradan içeriye geçiyoruz. Hemen sağ tarafta da bir bahçe alanımız var. Şuradaki bahçe de bize ait bir alan. Hemen alt tarafımızda kalıyor. Buranın da müstakil girişi çıkışı var. Burayı da istediğiniz gibi yeşillendirebilirsiniz. Tamamen size ait bir kullanım alanı burası. Şimdi L şeklinde gelen güzel bir balkon, bir veranda alanı burada mevcut. Ee, ön taraflar bakın gördüğünüz gibi bu şekilde açık. Ön tarafımız zaten park alanı olduğu için çok rahat bir şekilde oturum sağlıyorsunuz. Hemen yanınızda, dibinizde ev olmadığı için önümüzde gayet açıklık ve ferah olarak kalıyor. Burada bir barbekü alanı var. Mangal yapmak isterseniz eğer burada hemen mangalınızı yapıp şurada da yemeğinizi yiyebilirsiniz. Üst tarafları komple pergole ile kapatılmış arkadaşlar. Tabii çoğu herkes zaten bu şekilde yapmış. Çünkü burada güneşte oturmak çok da mümkün değil. Ama en azından sizleri bir masraftan kurtarmışlar. Komple pergole ile böyle etrafları dönmüş, ışıklandırmaları, spot aydınlatmaları da bırakılmış. Ekstra bir mutfak şurada veranda alanımızda var. Burada küçük bir mutfak alanı yapılmış, dolaplı. Yan tarafla burası da bağlantısı kesilmiş. Komple demir par-, e, pergüleleri, yani demir korkulukları, ferforjeleri de hepsinde bütün pencerelerimizde mevcuttur. Şimdi evimizin içerisine gireceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi evimizin içerisine doğru giriş yapalım. Çelik kapıyı açıyoruz. Açtığımız gibi hemen salona çıkıyoruz. Sağ tarafımızda da bir mutfağımız var. Orayı da şimdi hemen inceleyeceğiz. Bakın az önce sizlere bahsetmiş olduğum evin içerisinde bazı masraflar, tadilatlar yapılmış diyordum. Kedimiz de tabii korktu bizden. Ee, şimdi e, burada neler yapılmış? Mesela hemen ufaktan bahsedeyim. Arkadaşlar pimapenlerimizin mesela neredeyse hepsi değişmiş. Komple pimapenlerimiz değişmiş. E, yerler burada laminat parke olarak yapılmış. Merdivenlerimiz de aynı şekilde parke olarak sağlanmış. İşte mutfağa geldiğimiz zaman mutfak komple yenilenmiş. E, mutfak tezgahı dışında komple kapakları, her şeyi yenilenmiş. Şurada ekstra bir bölme yapılmış. Hemen şunu da gösterelim. Şu şekilde açılıyor zaten. Bakın burada içeride yine malzemeleri koyabileceğiniz bir alan, çamaşır makinesi için özel bir alan yapılmış. Bu kapı da böyle sürgülü açılıp kapanabiliyor. altı milyon iki yüz bin T L arkadaşlar. altı milyon iki yüz bin T L'ye sahip olabilirsiniz ve bu rakam üzerinden pazarlığımız da tabii ki de bulunuyor. Mal sahibiyle birebir yüz yüze pazarlık yapma imkanı sunuyoruz sizlere. Şimdi burası eski bir proje olduğu için buraya komple tadilat da yapsanız maalesef kolon yerlerinden dolayı arkadaşlar bu evin metrekaresi bu şekilde kalacaktır. O yüzden burada ne izliyorsanız o şekilde göreceksiniz. Buradaki taban oturumumuz bakın hem salon hem mutfak komple şurayı dahil ettiğimiz zaman ortalama otuz beş metrekarelik bir e, kullanım alanı var. Toplam alanından bahsediyoruz. Üst kata çıktığımızda da üst katta üç tane oda var. En üst katta da bir terasımız var. Şimdi üst kata doğru çıkışımızı yapalım. Odalarımızı da inceleyelim. Sen istersen ilk önce bu sol taraftaki ortak kullanım banyo lavaboyu bir göster Baran. Hemen yukarı çıkıyoruz. Çıktığımız gibi sol tarafımızda bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Burada ara yerlere de bakın kapı bırakılmış. Yani ısıtma soğutma konusundan gayet avantajlı arkadaşlar. Şurada da kapı var. Büyük ihtimalle şimdilik çıkartmışlar bunu. Yaz dönemi olduğu için ama burayı e, kapısını taktığımız takdirde burayı da kapatabiliyoruz. Yani sıcaklıkta soğuklukta ya alt katta ya da üst katta sabit olarak kalabiliyor. Şimdi ilk odamız burada. Evet, kapıda buraya bırakmışlar işte yaz dönemi olduğu için bunu kışın oraya takabilirsiniz. Şimdi burası ilk odamız arkadaşlar. Bu odanın metrekaresi küçük. Ortalama yani yedi sekiz metrekarelik bir kullanım alanı bulunuyor. Bakın pimapenler değiştiğini söylemiştik. Bunların hepsi değişmiş. Ee, bütün bakın pencerelerimizin hepsinde sineklikler takılı. Ee, demir parmaklıklar yapılmış. Bunlar da gerçekten ciddi bir masraftır. Onları da söyleyelim. Duvarlara komple bir alçı, boya, badana yapılabilir. Gayet güzel duracaktır. İkinci odamızdan devam edelim. İkinci odamız burada. Bu odalar geniş, ferah, güzel arkadaşlar.
Dediğim gibi duvarlar şöyle komple bir alçı boya yapılırsa çok güzel olacaktır. Çünkü bunlar eski proje olduğu için eskiden kalma duvarlar var şu anda burada. Tabii ki badanası, boyası yapılmış. Evin içi gayet temiz ama şöyle bir alçı boya da yaparsanız gayet güzel olacaktır. Yani yukarılara spot aydınlatmalar, asma tavanlar eklendiği takdirde gayet güzel bir görüntü olacaktır. Burada da büyük ihtimalle arkadaşlar bir on beş on altı metrekarelik güzel bir kullanım alanımız bulunuyor. Çift kişilik yatak, makyaj dolabı, giysi dolabı hepsi rahat bir şekilde sığmış. Ee, bir diğer odamız burada. Ee, tabii ki de şimdi burada bir düzen almak lazım. Böyle baktığımız zaman iki yatak yan yana durduğunda küçük gözükebilir ama net olarak burada da bir on dört on beş metrekarelik yine bir kullanım alanı bizleri karşılıyor. Ya işte bu evin en büyük özelliklerinden bir tanesi site içerisinde olup da böyle önü tamamen boş bir ev bulmak biraz zor açıkçası. Yani bulsak bile olan evler de zaten kolay kolay satışa çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi buranın satılma sebebi de, bunu zaten çok soruyor e, müşterilerimiz. Niçin satılıyor, neden satıyorlar diye. Yani buradaki satılma sebebi de şudur. E, başka bir eve geçeceği için burayı satıp başka bir villa alacak. Eğer Didim'de villanız varsa Efeler tarafında müstakil olan yine takas yapabiliriz. Sen istersen bu tarafı bir göster Baran. Ben şu kapıyı kapatayım, daha rahat edeceksin. Şimdi burada bir koridor, bir hol alanı oluşturulmuş. Terasa çıkmadan önce bir mutfak da, mutfak tezgahı diyelim. İki tane mutfak tezgahı da buraya eklenmiş. Bulaşık makinesi veyahut da çamaşır makinesi için orada bir yer bırakılmış. Yani toplamda evimizde üç adet, hatta burada da bir mutfak tezgahımız var. Bununla beraber yani hepsine musluk koyduğunuz takdirde evde dört tane mutfağınız, mutfağınız olmuş oluyor. Gayet güzel. Yani e, olan bir şey her zaman kârdır bizler için. Bakın klima tesisatlarının hepsi burada arkadaşlar. Yani hepsi demeyelim. Alt katta da kalan yer vardı ama üst kattaki klima tesisatlarını buraya çıkartmışlar. Yani odalara klima koyduğunuz takdirde e, makinaları burada olacak. Çok güzel, çok geniş bir teras alanımız var. Bakın yan taraf mesela komple pergole yapmış. Burası üst tarafı tadilat ettirmemiş. E, cam balkonuna kapatanlar var. Şu an karşı tarafta gözüküyor. Birazdan kamera o tarafa döndüğü zaman gösteririz. Yine e, pergole olarak yapanlar var. E, normal açık olarak bırakanlar var. Hemen karşı tarafımızda ileride üst tarafı pergole yapıp da e, camları komple cam balkon olarak kapatıp burayı ya bir salon alanı ya da ekstra bir oda alanı daha oluşturmuş. Yani o şekilde de tasarım yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Bakın şuradaki evimiz de komple tadilata girmiş. O da her yerini tadilat ettirmiş büyük ihtimalle. Buradan net bir şekilde görebiliyoruz. Yani arkadaşlar evimiz eski. Evler ortalama otuz beş kırk yaşında olan evler. Ama konum itibariyle çok güzel. Yaz kış yaşayan kişi sayısı oldukça fazla. Yazları genelde denize yakın, Altınkum'a yakın, e, yürüyerek gidelim gelelim, dolmuşu çok kullanmayalım diyenler için gerçekten güzel bir konum. E, sizlere buranın hani WhatsApp'tan bizlerle iletişime geçerseniz detaylı olarak konumunu, yerini, her şeyini de söyleyebiliriz bu arada. Onları da net bir şekilde aktarırız sizlere. altı milyon iki yüz bin T L arkadaşlar. altı milyon iki yüz bin T L. Park cepheli, önü açık, üç katlı, üç artı bir ekstra büyük bir teras alanı ve dört tane <laughs> mutfağı olan, e, mutfak tezgahı olan güzel bir villa tanıttık sizlere. En büyük özellikleri, bakın en, en büyük özelliklerinden en zirvede olanı da denize çok rahat bir şekilde havlunuzu, terliğinizi alıp rahat rahat, hava kırk derece olsun fark etmiyor, rahat bir şekilde gidip gelebileceğiniz bir konumdayız. Çünkü çok yakın bir mevkideyiz şu anda denize ve Altınkum'a. altı milyon iki yüz bin T L pazarlığı var. Mal sahibiyle birebir otururuz, pazarlığını yaparız. Daha da uygun bir rakama almaya çalışırız arkadaşlar sizler için. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.